Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Yayınları Matematik Defterimde mini kazanım testi test elli üçün sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Gençler ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak ilk sorumuza dersimize başlayalım. E, karenin çevre uzunluğu elli santimetre olduğuna göre x kaç santimetredir diyor. Yani bir kenar uzunluğu x artı on bir bölü üç santimetreymiş. Evet, karemizin çevre uzunluğu sevgili gençler elli ise şöyle düşünmem lazım gençler. O halde ben bakın bu ifadeyi çarptığım zaman elliye eşitlemem lazım. Yani dört çarpı bir kenar uzunluğu eğer x artı on bir bölü üç ise bunu dörte çarparız ve elliye eşit olması gerekir deriz. Buradan gençler dördü içeri dağıtırsak dört x artı kırk dört bölü üç eşittir elli diyorum. Sevgili gençler buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak dört x artı kırk dört üç ile elli çarpıyoruz yüz elli oldu. E, kırk dördü diğer tarafa eksi olarak gönderirsem dört x'in değeri evet yüz elliyi yüz elliden kırk dört çıkartırsak yüz altı kalır. Evet yüz altı sevgili gençler buradan evet dört x'in değeri ise her iki tarafı dörde böldüğümü düşüneyim. Evet, x'in değeri yüz altı bölü dörttür. E gençler bunu şöyle iki ile sadeleştirirsek yüz altıyı ikiye bölüyorum. elli üç kalır. dördü ikiye bölüyoruz iki kalır. Gördüğünüz gibi x'in değeri elli üç bölü iki olur diyoruz. Ve elli üç bölü ikiden Bursa seçeneğini işaretliyoruz. Evet devam edelim. Evet, ikinci soruda üç ve dört noktalı kart sayısının toplamı ellidir. E, kartlardaki toplam nokta sayısı yüz seksen olduğuna göre üç noktalı kart sayısı kaçtır diyor. Yani üç noktalı kart sayısına x tane dersem e, toplamları elli olduğu için dört noktalı da elli eksi x tanedir. Şimdi nokta sayılarını bulabilmek için x tane üç noktalı varsa üç çarpı x buradaki nokta sayılarının toplamıdır. E, elli eksi x tane de gençler dört noktalı var. O halde dört çarpı elli eksi x dersek de bunun toplam nokta sayısını verir. Ve bu nokta sayıların toplamı da her ikisinin toplamı da yüz seksene eşittir diyoruz. Buradan dördü içeri dağıtmam lazım. üç x artı dört ile elli çarpıyorum iki yüz.
dört ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi dört x eşittir yüz seksen olsun. Gençler dört x'ten pardon üç x'ten dört x çıkarsa iki yüz eksi x kalır. Buradan yüz seksene eşitse eksi x'i sağ tarafa yüz sekseni sol tarafa alırsam iki yüz eksi yüz seksen eşittir x olur. Buradan da x'in değeri yirmi olur diyelim. Demek ki üç noktalı kart sayısı yirmidir ve bu da A seçeneğinde doğru cevap olarak gözüküyor. <clears throat> Evet, devam edelim ve bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, her e, renkli dikdörtgen kartın dikdörtgen zeminin kenarlarına olan uzaklıkları toplamı iki yüz kırk milimetredir. Her kartın e, kenara olan uzaklığı bir önceki kartın kenara olan uzaklığına, uzaklığından e, on üç milimetre daha azdır. O halde sevgili gençler, eğer biz buraya x dersek ikinci bundan on üç daha fazla olacak. X artı on üç olur. Diğeri de on üç daha fazla olacak. X artı yirmi altı olur. Ve buradaki boşlukların toplamı iki yüz kırka eşit olacak diyoruz. Ve bizden ne istemiş sevgili gençler? Mavi kartın uzunluğunu istiyor. Şöyle düzenleyelim. X artı x artı on üç artı x artı yirmi altı eşittir iki yüz kırk olacak diyelim. bir, iki, üç tane x var. on üç ile yirmi altıyı toplarsak otuz dokuz yapar. iki yüz kırka eşitlersem otuz dokuzu diğer tarafa eksi olarak gönderirsek üç x'in değeri buradan iki yüz bir olur diyoruz. Her iki tarafı üçe böldüğümü düşünürsem, evet, iki yüz biri üçe bölersek x buradan altmış yedi olur diyoruz. Evet, x altmış yedi gençler. E, şimdi sevgili gençler mavi kart için bakın x artı yirmi altı, evet, mavi kart için gençler x'e yirmi altıyı toplayacağım ve burada mavi kartı bulabilmek için iki yüz kırktan çıkaracağım. <clears throat> X artı yirmi altı diyorum. Evet. X yerine altmış yedi yazarsak altmış yedi artı yirmi altıdan burası doksan üç santimetredir. Bakın şurası doksan üç santimetre. O halde mavi kartı bulmak için iki yüz kırktan doksan üçü çıkarıyorum. Buradan yüz, evet yüz kırk yedi santimetre olur. Pardon, milimetreymiş gençler. Milimetre cinsinden verilmiş. Evet, yüz kırk yedi milimetre olur. Sorumuzun yanıtı A seçeneği olur diyelim. Evet, devam ediyorum ve dördüncü soruya geçiyorum.
Evet, bir telin sağ ucundan beşte üçü, sol ucundan onda biri kesiliyor. Geriye otuz metre tel kaldığına göre başlangıçtaki telin uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi sevgili gençler, o halde şöyle diyebiliriz. Ee, biz telimizin uzunluğunu sevgili gençler bakın burada telin uzunluğunu evet, kesirlerle uğraşmak istemezsek beş ile onu görüyorum. O halde ikisi gençler o burada on x diyebiliriz. Bakın her ikisinin ortak katı on x olsun. O halde tel uzunluğuna on x diyorum. Şimdi on x'in beşte üçünü sol tarafından keselim. on x'in beşte üçü gençler, yani üç bölü beşte çarparsak beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. iki kere üç altı x oldu. Evet, bunu sol taraftan kesiyoruz. Ve onda biri gençler on x'in onda biri. Buradan onlar sadeleştir. X'ini de sol taraftan kesiyorum. Sevgili gençler ikisi bakın kesilenlerin toplamı altı x artı x. Evet, kesilenlerin toplamı yedi x. O halde geriye ne kaldı gençler? on x'ten yedi x'i çıkartırsam geriye kalan bu kalan diyelim üç x olduğunu görüyoruz ve kalanın da otuz metre olduğunu söylemiş. Yani üç x'in aslında otuza eşit olduğunu söylüyoruz. Buradan x'in değeri ondur. E başlangıçta sevgili gençler on x demiştik. O halde x yerine burada on yazarsam başlangıçtaki uzunluk on kere ondan yüz metre olur diyelim ve yüz cevabını Ceyhan seçeneğinde işaretleyelim. Evet, devam edelim ve bir sonraki soruya geçelim. Evet, her biri bir önceki sayının iki katı olan üç sayının toplamı doksandır. Buna göre ortanca sayıyı veren denklem istiyor. Yani burada küçük, büyük ve ortanca diye düşüneceğiz. Küçük sayı, ortanca sayı ve büyük sayı. Denklemi ortanca üzerinden kuracağımız için evet burada gençler ne yapıyorum? Ortanca sayı x demek zorundayım. Bir önceki sayının iki katı olduğu için o halde küçük sayı bunun yarısıdır. Yani x bölü ikidir. Evet, büyük sayı da gençler bunun iki katı iki x'tir diyoruz. Ve bunların toplamı da doksanmış. Şöyle yazalım gençler. X bölü iki artı x artı iki x eşittir doksan olacak. Şimdi verilenlere baktığımız zaman gençler bunu nerede görüyorum? C şıkkında doğru yanıt olarak görüyoruz. <laughs> Evet. Devam edelim ve bir sonraki soruya geçelim. Ardışık iki tek doğal sayının küçüğünün üçte biri ile büyüğünün sekiz fazlasının beşte biri birbirine eşitmiş. Buna göre küçük sayı kaçtır diyor. Gençler küçük sayıyı eğer x dersem büyük sayı ardışık tek olduğu için bundan iki fazladır. X artı ikidir.
Şimdi küçüğün üçte biri gençler x'in üçte biri x bölü üç yapar. Eşittir diyoruz. Büyüğün sekiz fazlasının yani x artı ikinin sekiz fazlasının beşte biri dediği için bölü beş diyorum. Bakın buradan gençler şöyle içler dışlar çarpımı yaparsam beş ile x'i çarpalım. beş x şurayı düzenlersem gençler x artı on yaptı. Bunu üç ile çarpıyorum. üç x artı otuz oldu. Buradan beş, e, üç x'i sol tarafa alırsam evet, beş x'ten üç x çıkarsa iki x eşittir otuz. Evet, x eşittir buradan on beş santimetredir. E, pardon on beştir. Zaten küçük sayı istemişti. Gördüğünüz gibi bu da A seçeneğinde doğru cevaptır diyoruz. Evet, devam edelim. yedinci soruya geçelim. Evet, üç eksinin üçte biri ile üç fazlasının altıda birinin toplamı on olan sayı kaçtır diyor. Gençler sayıya eğer x dersem üç eksinin üçte biri x eksi üçün üçte biri deyince bölüyoruz üçe. Evet, toplamı dedi gençler artı üç fazlasının altıda biri x artı üçün altıda biri eşittir on diyoruz. Burada toplama yapabilmek için paydaları eşitleyelim. iki ile genişletirsem iki x eksi altı bölü altı artı x artı üç bölü altı eşittir on diyoruz. Paydaları eşitken payları toplarsam iki x bir x daha üç x eksi altı ile üç toplarsak eksi üç yapar. Bölü altı diyelim. Eşittir on olsun. Gizli paydası bir var dersek içler dışlar çarpımı yapalım. üç x eşittir üçten bu altmışa eşittir. Eksi üçü diğer tarafa artı olarak gönderirsek üç x'in değeri altmış üç olur. Buradan da x'in değeri evet, her iki tarafı üçe bölersek yirmi bir olur sorumuzun yanıtı. Denizli seçeneği de sorumuzun doğru cevabıdır. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.